Yenidoğan yoğun bakım üniteleri doğumdan sonra ilk yirmi sekiz gündeki hasta bebeklerin tedavi edildiği hastanelerin en kritik ünitelerinden biridir. Biz burada yeni doğan bebeklerin özellikle de erken dönemde solunum problemleri, enfeksiyonları, çok veya çok küçük doğmuş prematüre bebekleri özel cihazlarla, özel tedavi yöntemleriyle ve özel bir ekiple takip ederek tedavilerini gerçekleştiriyoruz. otuz küvöz ve on iki yataklı anneli yeni doğan servisi olmak üzere toplam kırk iki yatak kapasitesiyle yeni doğan yoğun bakım ünitemiz mevcut. Ünitemizde yeni doğan öğretim üyeleri, yeni doğan yan dal uzmanları, yeni doğan ihtisası yapan hekimler, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanları ve alanında çok tecrübeli olan hemşirelerimizle bebeklere özveriyle bakım verilmektedir. Ünitemizde özellikle üçüncü ve dördüncü düzey yeni doğan yoğun bakım kısmında çok riskli bebeklerin takibini yapmaktayız. E, tabii ki bu riskli bebeklerin takibinin yapılabilmesi için hastanenin fiziki altyapısı ve teknolojik donanımının yeterli olması gerekir. Bu bir zorunluluktur. E, biz de hastanemizde e, küçük prematüre bebekler başta olmak üzere birçok e, doğumsal ya da edinsel yeni doğan hastalıkları olan bebeklerin takip ve tedavisini yapmaktayız. İleri düzeyde yeni doğan tedavi e, basamaklarını uygulayabilmekteyiz. E, tabii ki bu süreçte sadece yeni doğan yoğun bakım ünitesi olarak değil, e, bir ekip çalışması olarak yapıyoruz. Hastanemizde bulunan çocuk cerrahisi uzmanları, kardiyoloji uzmanları, beyin cerrahisi uzmanları, göz hastalıkları uzmanı, çocuk radyolojisi uzmanımız ve diğer ilgili birçok yandalların işbirliğiyle birlikte ve tabii ki e, teknolojik donanımın bize verdiği avantajla birlikte birçok bebeğimize fayda sağlamayı amaçlıyoruz. Bunu da sağladığımız zaman bize ekstra mutluluk ve gurur vermekte. Bebek, e, bebeğin daha doğumhaneden transportu sırasında bile o uygun ısı, nem de, e, Dengesi e, o andan itibaren sağlanmaya çalışılıyor. Transportun çok hassas bir şekilde olması sağlanıyor. Bizim hemşire arkadaşlarımız da yenidoğan yoğun bakım ünitesinde çalışmaya başlamadan önce çok ciddi eğitimlerden geçiyorlar. E, o yüzden hani haftasına göre, bebeğin klinik durumuna göre hep dengeli bir şekilde bir bakım sağlanıyor. Bütün tedavileri de bebeğin özelinde veriyoruz. İhtiyacına göre ve gerektiği kadar vermeye özen gösteriyoruz. E, kesintisiz ve düzenli, oldukça muntazam bir e, destek sağlanabilmekte. İleri derecede prematür olan, çok düşük doğum ağırlıklı bir bebeğin yaklaşımıyla e, birinci düzeye yatırmış olduğumuz yeni doğan sarılığı olan daha stabil bebeğin yaklaşımı çok farklılık gösteriyor. Zaten biz bu konuda e, yatış andan itibaren ailene, ailelere de bebeğin klinik durumuna göre çok ayrıntılı bilgi veriyoruz. Kuvözün ısı nemine kadar her bebeğin haftası ve klinik tanısı durumuna göre tedavi planında değişiklik gösteriyor. Hem vicdani sorumluluğumuz gereği hem de mesleki sorumluluk adına e, aileleri kadar, en az aileleri kadar titiz davranmaya çalışıyoruz. Çünkü bunlar bize e, bir emanet. Enfeksiyon riskine karşı bazen bazı sınırlamalar getiriyoruz. Özellikle üçüncü ve dördüncü düzeyde yatan bebekler için ziyaret saatlerini daha sınırlı tutuyoruz ve bunu ayrıntılı olarak bebeğin faydası için olduğunu ailelere aktarıyoruz. Ama her gün düzenli olarak ailelere bilgi veriliyor. İş zaten e, daha hamilelik sürecinde başlıyor. Kadın doğum e, takibinin düzenli yapılmasıyla başlıyor. Tabii bu konuda da ailenin, ailelerin toplumsal olarak bilinçli olması çok önemli.
Antibiyotikleri kullanmamız gereken zamanda gerekli uygun tanılarda, uygun dozda ve uygun sürede kullanmak çok önemli. Antibiyotiğe ihtiyacı olan bir çocuğa antibiyotik vermememiz çok ciddi komplikasyonlara ve sonuçlara, ölüm gibi yol açabilirken antibiyotiği gereksiz kullanmak da çok önemli bir detay. O yüzden zaten Sağlık Bakanlığımızın da bu konuda çalışmaları var, uygunsuz antibiyotik kullanımı üzerine. Hastanemizde bütün yenidoğan yoğun bakım, çocuk yoğun bakım hepsiyle birlikte çok güzel bir işbirliği içindeyiz. Ortak karar veriyoruz. Ee, yeni doğanlar çok hassas bir popülasyon. Eğer bir enfeksiyon olan yeni doğanı düzgün bir antibiyotikle tedavi etmezsek ciddi sonuçlara yol açabilir. Mortalitesi ve morbiditesi dediğimiz şey yüksek olur. O her türlü teknolojik aletimiz ve olanağımız, kültür laboratuvarımız var, mevcut. Yeni doğan emmiyorsa çok dikkatli olmak lazım. Emme de refleks, emme refleksi çok önemli. Annenin huzursuz olduğunu söylemesi, tabii ateşin olması, işte hastaneye başvurduğundaki fizik muayene bulguları çok çok önemli. Dolayısıyla bir yeni doğan da emme bozukluğuna eşlik eden ateş varsa ya da e, vücudunda döküntüler varsa mutlaka e, bir hekime başvurmak lazım, gerekir. Mutlaka hasta olduklarını düşündükleri bebekleri hastaneye getirmeleri lazım. Yeni doğan döneminde çok fazla kalabalık ortamda e, hani geçirmeleri çok doğru değil. Yani etkeni belirlemek için kültür dediğimiz şey tahliller alıyoruz. Onlar bizim için çok yol gösterici oluyor.